Yani fakirlik bizim kaderimiz mi?
Evet.
Trafik kazaları bizim kaderimiz mi diye soruyorlar ya. Yani yapacağımız bir şey yok mu anlamında bu soru.
Evet, evet. Yanlış anlaşılmaması lazım.
Kaderiniz değil diyeceksin o zaman burada. Yani eğer bu anlamda soruluyorsa, yani çünkü mesela yine bakıyorum ölümlü trafik kazalarının yüzde sekseni gelişmekte olan ülkelerde, yüzde doksanında sürücü kusuru söz konusu.
Değil. Evet. Doğru. Bu cihette.
E nedir bu? Bizim yüzümüzden anlamına geliyor. Yani şartlara bağlı. Yani kaderin değil yani o anlamda diyorum. Kader mi yani? Allah'ın kendi kanunları var. Bu kanunlara muhalefet edersen altında ezilirsin. Bu kadar. Yani deterministik anlamda ya da genel kurallar, vahidiyet kanunları diye geçen kanunlar anlamında şeyler var. Bunlara uymak zorundasın. Uymazsan sen bilirsin. Tamamen senin tercihlerinle oluyor. Her zaman mı böyle? Değil. Bu genel kanunlardan bahsediyorum. Yani dolayısıyla trafik şeyi de, hastalıklar da diyelim, genç yaşta ölümler de kader değildir bu anlamda. Eğer bunu soruyorsan. Yapacak bir şeylerin var anlamında. Yani kader deyince yapacak bir şeyim yok anlamına geliyor. Bu öyle değil. Yapacak bir şeylerin var. Yap. Her zaman başarılı olmayabilirsin. Onu yine de inşallah Allah'ın izniyle şeyini koyman gerekiyor. Yani Müslümanca bakış budur zaten.
Diyorsun öteki türlü kaderimi değiştiremem deyince o zaman ne yapacağım diyor yani.
Aynen, aynen, aynen.
Sizin bahsettiğiniz olunca güzel olmuş oldu hocam yani.
İnsanda hiçbir şey kalmıyor.
Bir mana oturmuş oldu. Yoksa madem kaderim değişmiyorsa o zaman ben niye varım ki gibi bir mana ortaya çıkıyor ya.
Evet.
O değil yani. Hem de tembelliğe itme açısından da insanı tembellikten, ataletten kurtarıyor.
Tabii tabii. Asıl mesele o yani.
Yani kardeşim madem kaderim değişmiyorsa o zaman evimde oturayım.
Tabii.
O zaman işe gitmeyeyim. O zaman hiçbir şey yapmayayım gibi şeyler ortaya çıkıyor.
Evet.
Yok kardeşim, evet aslında kader sana bağlanmış. Bizim ifade ettiğiniz şart adi.
Evet.
Yani tabir yerindeyse bizim cüz-i ihtiyarımız, irademiz Allah'ın külli iradesine bir şart adi.
Tabii.
Biz neyi seçersek, ne yaparsak Allah ona göre halk ediyor, ona göre muamele görüyoruz.
Ona göre muamele görüyorsun. Evet. Evet, evet.
Çok güzel hocam.